Herkese günaydın. İnfo Yatırım, Yatırımın İnfosu podcast'ine hoş geldiniz. BIST 100 endeksi dün %2,62 artışla 11.024 seviyesinden günü tamamladı. BİMAŞ, Akbank, Sabancı Holding payları endeksi en çok yukarı taşıyan payların başında yer alırken Migros, TAV ve Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı payları ise endeksi en çok aşağı taşıyan paylar oldu. Bugün ise BIST 100 endeksinde yatay başlangıç gerçekleşmesini bekliyoruz. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi toplantısında önemli açıklamalar yaptı. Şimşek, enflasyon konusunda en zorun geride kaldığını vurgulayarak amacımız vergilendirilmemiş alan bırakmamak ve vergi adaletini sağlamak. Dar gelirli vatandaşlarımıza herhangi bir yük getirmeyeceğiz, dedi. Ayrıca önümüzdeki ay enflasyonun %60'a, sonraki ay ise %50 civarına düşeceğini belirterek yıl sonunda enflasyonun %42'ye kadar gerileyebileceğini öngörüyoruz. Şu an dezenflasyon sürecinin başındayız şeklinde konuştu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplam rezervleri 5 Temmuz haftasında bir önceki haftaya göre 5,5 milyar dolarlık artışla 148,5 milyar dolara yükselerek tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Ve bu durumda ekonomik açıdan Türkiye'nin daha sağlam ve güçlü bir pozisyona ilerlediğini işaret etmekte. Dış ticarette ithalat döviz yoluyla karşılayabilmekten yabancı yatırımcı güvenine ve TL'nin değer ve istikrarına kadar birçok fayda sağladığı tarihte görülmüştür, görülecektir. Bu yabancı yatırımcı güveninin arttığı da zaten geçtiğimiz hafta 156,4 milyon dolarlık hisse ve 1,48 milyar dolarlık DİBS alımlarından görülmektedir. Bu gelişmelere paralel olarak yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçtiğimiz hafta 589 milyar dolar azalışla 162,50 milyar dolar oldu. Yurt içi yerleşiklerin pariteden arındırılmış döviz mevduatı geçtiğimiz hafta 1,68 milyar dolarda azaldı. Bu azalışlar ve düşüş iç piyasada döviz talebinin azaldığını veya döviz mevduatlarının diğer varlık sınıflarına yönlendirildiğini, döviz mevduatlarının yerel para birimine dönüştürülmesi ve TL'ye olan güvenin arttığı sonucunu bizlere gösterebilir. Yurt içinden bu kadar. Biraz yurt dışına bakalım. ABD'de Haziran ayı enflasyon verileri açıklandı. Beklentiler enflasyonun bir önceki aya göre %0,1 artarak yıllık bazda %3,1 olacağı yönündeydi. Haziran 2023'ten bu yana en düşük artışın kaydeden tüketici fiyat endeksi Mayıs'ta yıllık bazda %3,3 artış göstermişti. Bu dönemde benzin fiyatları aylık %3,8 düşerken yıllık bazda %2,5 azalarak barınma fiyatlarındaki artışı dengeledi. Barınma fiyatları aynı dönemde aylık %0,2 artarken yıllık bazda %5,2'lik bir artış gösterdi.
Gıda fiyatları Haziran'da aylık %0,2 artarken yıllık bazda %2,2 artış kaydetti. Çekirdek TÜFE ise enerji ve gıda fiyatlarını içermeyen göstergelerle Haziran'da aylık %0,1 ve yıllık %3,3 artış gösterdi. Bu çekirdek enflasyonu Nisan 2021'den bu yana yıllık bazda en düşük seviyesini kaydettiği anlamına geliyor. Piyasa beklentileri ise çekirdek TÜFE'nin aylık bazda %0,2 ve yıllık bazda %3,4 artması yönündeydi. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Info Yatırım'dan Berk Tezgüler, iyi günler, bol kazançlar.